Sıra çıktı artık ona sıra.
Bizim güzel bir türkümüz var. Diyor ki, birdir aklın yolu, madem ki aklın yolu birdir, bu ülkede barışı, kardeşliği tesis edeceğiz. Az önce Faris Bey konuştu. Dedik ki genel başkan buraya geldi. Ben buraya ikinci kezdir geliyorum. Daha önce geldim buraya. Burada konuştum. Çayınızı kahvenizi içtim. Anonsu yaparken dediler ki Batmanlı Kemal. Lütfeder kabul ederseniz ben Batmanlı olmaktan onur duyarım. Az önce Samsun'dan geldik. Bütün Samsunlu kardeşlerimi miting meydanında Batmanlı kardeşlerine selam gönderdiler. Onların selamını size iletiyorum. Batman'a gelmişken birkaç şeyden de izin verirseniz söz edeyim. Birincisi şu. Biz milli iradeye saygılıyız. Ben bir partiye oy vereceğim, başka bir partiden milletvekili çıkacak. Bunu kabul etmiyoruz. %10 barajını kaldırmak bizim boynumuzun borcudur. Hem diyeceksin ki ben 12 Eylül'e karşıyım, darbeye karşıyım. Darbecilerin getirdiği kanunun arkasına saklanacaksın. Bunlara inanmayın. 9 yıldır memleketi yönetiyorlar. İnanmayın bunlara. Biz şunu isteriz. Hangi görüşten olursa olsun biz hepimiz insanız. Elbette ki farklı düşüneceğiz. Farklı düşünenlere saygıyla yaklaşacağız. Hukukun üstünlüğüne inanacağız. Ben belediye başkanı seçeceğim, sen alıp içeri atacaksın. Doğru mu bu? Her yerde söyledik. Hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Hukuka inanacağız. Bizimle aynı dünya görüşünü paylaşmayan insana da saygı göstereceğiz. Bizim varlık nedenimiz budur. Buna inanmanızı isterim.
Buradan Diyarbakır'a da gideceğim ama hazır Batman'a gelmişken Diyarbakırlı kardeşlerime bir mesaj göndermek isterim. Hali hazırda başbakanlık yapan vatandaşımız Diyarbakır'a gitti ve Diyarbakırlılara dedi ki size daha güzel bir hapishane yapacağım. Allah aşkına, Allah aşkına dünyanın hangi ülkesinde bir başbakan gider ben size hapishane yapacağım diye söz verir? Ben de çıktım ondan çok daha önce. Biz Doğu ve Güneydoğu'yu kalkındıracağız. Özel sektör gelmese de devlet gelip burada doğrudan fabrika kuracak, istihdam yaratacak dedim. Bizim farkımız şu. Bizim farkımız şu. O hapishane yapacak, biz fabrika yapacağız. Aramızdaki fark siyahla beyaz kadar farklıdır. Ve hazır yine burada Dörtçe tekel işçilerini de anmak isterim. Onlar Ankara'da mücadele ettiklerinde iki kez gittim. Çadırlarını ziyaret ettim. Onlar o kışın soğuğunda direndiler. Hakları için direndiler. Hakları için mücadele ettiler. Ama bu kardeşiniz kim haksızlığa uğrarsa bana oy versin vermesin, bu kardeşiniz kim haksızlığa uğrarsa onun yanında olacaktır. Yetki verirseniz Allah'ın izniyle ben bu kavgayı da sona erdirmeye kararlıyım. Olmayacak kavga bu coğrafyada. Herkesin karnı doyacak. Herkes kimliğini özgürce yaşayacak. Herkes inancını özgürce yaşayacak. Nedir bu kavganın sonu? Nedir bu kardeş kavgasının sonu? Ben her yerde söylüyorum. Eğer bir kavga varsa bunun sorumlusu siyaset kurumudur. 30 yıldır siyaset kurumu bir çözüm üretti mi? Biz üretmeye hazırız. Biz istiyoruz ki bu güzel coğrafyada barış olsun. Kardeşlik türküleri söyleyelim. Nedir ayrılık gayrılık artık bu? Yetmiyor mu bu? Bakın burnumuzun dibinde Suriye'de bakın çatışıyorlar. İnsanlar öldürülüyor. Orada da bizim akrabalarımız var. Irak'ta da bizim akrabalarımız var. Biz dünyanın hiçbir coğrafyasında kavga, dövüş istemiyoruz.
Biz herkesin kimliğine saygılıyız. Allah aşkına size ben bir soru sorayım. Hangi canlı kendi ana babasını seçme özgürlüğüne sahiptir? Yok böyle bir şey. Ama bizler annemizle, babamızla, soyumuzla, topumuzla şeref duyarız. Siyasetin konusu olur mu bu arkadaşlar? Siyasetin konusu başka şeydir. Herkesin kimliği kendi şerefidir. Ve siyaset kurumu da onu şerefle saygı duymak zorundadır. Diyarbakır'ın Bağlar semtinde bir kadıncağız sabahleyin 4 çocuğuna kahvaltı vermedi diye kendisini asarsa bu ayıp kimin ayıbıdır Allah aşkına söyler misiniz? Bu ayıp Ankara'da koltuğunda oturup çiftçiye ananı da al git diyenlerin ayıbıdır. Biz bir şey daha yapıyoruz. %7 kalkınma azini öngörüyoruz. Doğu Güneydoğu için bu rakam 9,5 olacak. Bizim topraklarımız bereketli, insanımız çalışkan. Tek eksiğimiz var, şu lanet olası siyaset kurumu iyi çalışmadığı için. Her şeyi yapabiliriz biz. Gücümüz var, yetkimiz var. Geleceğim ona da. Geleceğim ona da. Az önce Faris Bey konuşurken dedi ki, benim çocuklarıma bırakacağım isimden başka neyim var? Eğer bir insan çocuklarına, çocuklarının onurla taşıyacağı bir isim bırakıyorsa zaten o kişinin elini öpmek lazım. O kişiye saygı duymak lazım. Efendim, Batman'a bir tane bakan tayin etmişler değil mi? Faris Bey'e Batmanlar gönüllerin bakanı diyorlar. O gönüllerin bakanıdır. Biz isteriz ki elbette fakir fukara babası, elbette fakir fukara babası olacak.
Biz kendimize diyoruz ki yeni Cumhuriyet Halk Partisi, halkıyla kucaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi, halka saygı duyan Cumhuriyet Halk Partisi, halkın arasına girip çayını kahvesini içen Cumhuriyet Halk Partisi, halkın terini koklayan Cumhuriyet Halk Partisi, kimseyi ötekileştirmeyen, herkesi kucaklayan, inançlara saygılı, etnik kimliğe saygılı Cumhuriyet Halk Partisi. Ben sizin kardeşinizim, sizin bir parçanızım, sizinle beraberim. Bu güzel coğrafyada doğu, batı, güney, kuzey ayrımı yapmadan hepimiz kucaklaşacağız. Hepimiz bu coğrafyada madem ki nefes alıyoruz, çocuklarımızı geleceğe güvenle yetiştireceğiz. Demokrasi içinde, özgürlük içinde. Özgürlüğü ve demokrasiyi getireceğiz bu ülkeye. Birisini düşünün. Birisini düşünün. Efendim diyor, bu milli iradedir diyor. Milli irade ise o zaman milli iradenin gereğini yapacaksın. Milli irade ise eğer birileri partisinden istifa etmek zorunda kalıp bağımsız seçime girmek zorundaysa Allah aşkına bunun neresi milli irade? Niye bırakmıyorsun onlar da gidip partileriyle seçime girsinler? Demokrasi insanın kafasında olacak. Demokrasi insanın yüreğinde olacak. Yüreğinde ayrıca insan sevgisi de olacak. İnsana saygı olacak. Düşünceye saygı olacak. Biz böyleyiz. Düşünceye de saygılıyız, insanlara da saygılıyız. Yüreğiniz insan sevgisiyle dolu olsun. Bizim büyük bir şairimiz var. Her toplantıda onun iki dizesini okuyarak bitiririm konuşmalarımı. İzin verirseniz burada da söyleyeyim. Emekliler mi? Emeklilerle ilgili her yerde söyledim. Emeklilerin beklediği intibak yasasını inşallah çıkaracağız. Bir. Bu bir. İki. AKP hükümeti emeklileri ikinci sınıf yurttaş yaptı. Milli gelir artışından pay vermedi. Milli gelir artışından pay verilmez diye kanun çıkardı. İnsanda biraz utanma olur ama yaptılar bunu. İki, size milli gelir artışından da pay vereceğiz. Bir üçüncü şeyimiz daha var. Eğer esnaf Dükkan çalıştırıp emekli olduktan sonra işine devam ediyorsa onun emekli aylığından %15 sosyal güvenlik destek primi kesiyorlar. Bu ayıbı da kaldıracağız. %15 sosyal güvenlik destek primi de kesilmeyecek. Ve bir şey daha söyleyeyim. Biz aile sigortasını getirirken diyorlar ki bunlar yeşil kartı iptal edecek. Hayır. Yeşil kart sağlık sigortasıdır. Biz aile sigortası getiriyoruz. İkisi birbirini tamamlayacak. Öbürü iptal edilmeyecek. Bunu da bilmenizi isterim. İşsizlik ne olacak? Dedim Doğu Güneydoğu'da kalkınma hızı %9,5 olacak. Devlet gelip burada doğrudan yatırım yapacak. Doğu Güneydoğu'yu yani başta Batman petrokimya üssü haline getireceğiz inşallah. Bütün doğalgaz boru hatları buradan geçiyor. Petrol boru hatları buradan geçiyor. Petrol buradan çıkıyor. Buranın ne eksiği var? Niye burada Petkim üssü olmuyor burası? Petrokimya üssü olmuyor. Aynı zamanda lojistik üssü yapacağız. Biz burayı Doğu Güneydoğu güneş enerjisi açısından da son derece verimli bir yer. Bizim Doğu Güneydoğu ile ilgili bir raporumuz hazırlandı. Sanıyorum Faris Bey bu 2 ay içinde hem o raporumuzu hem ekonomik olarak neler yapacağımızı, kültürel olarak neler yapacağımızı, işsizliği nasıl çözeceğimizi size bütün ayrıntılarıyla anlatacaktır. Ben inanıyorum 12 Haziran'dan sonra bütün Türkiye Batman'la gurur duyacak. Buna inanıyorum. Evet, şiirime geleyim. Bizim büyük ozanımız der ki, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Gönlümüze yatan o. Bir ağaç gibi tek ve hür olalım ama bir orman gibi kardeşçe yaşayalım. Size yüreğimdeki kardeşliği veriyorum. Gelin beraber bu güzel ülkeyi ayağa kaldıralım. Barışı, dostluğu, özgürlüğü getirelim. Tekrar yüreğiniz insan sevgisiyle dolu olsun. Sağ olun, var olun.